Türkiye şu anda bir organize suç örgütü tarafından gasp edilmiş durumda.
Örnek verebiliriz.
Bütün çoluk, çocuk, yaşlı, ne kadar ne insan varsa hepsinin her şeyine, malına, mülküne göz konmuş durumda.
Geleceğimiz gasp altında.
Bu saatten sonra yok konuşamıyoruz, yok korkuyoruz bilmem ne.
Geleceğimiz gasp altında.
Hayır arkadaşım, konuşuyoruz da alsınlar buradan da nereye götürüyorsa götürsünler. Türkiye bu hale gelecek bir ülke değildi. Bunun HDP'si, MHP'si, CHP'si, İYİ Partisi, AKP yok. AKP'de de orada da burada da insan olan, vicdanı olan bir vatandaş çıksın. Geçen onu konuşuyoruz ya. Savcı mısın? Bir şeyleri savan adam mısın? Gözünü seveyim ya. Ülkenin düştüğü duruma bakın ya.
Nasıl mücadele edebiliriz bu adaletsizlikle?
Toplum olarak bir olmak zorundayız. Birlik olmak zorundayız. Hala insanlar o gencecik kız için başsağlığı dileyemiyorlar korkudan. Var mı bunun böyle bir ötesi var mı ya bunun? Gencecik kız için başsağlığı dileyemiyorlar. Neden? HDP mi? Alma meclisi almışsın, bitmiş artık. Şu anda HDP AK Parti ile ben seninle ortağım. Cumhur İttifakı'na giriyorum dese AK Parti en başta tamam diyecek adamdır. Bitti ya, böyle bir dünya yok. Bence Devlet Bahçeli de çıksın. Bunca yıldır yaptığım şey, ellerinde bir kaset var, bilmem ne var, neyse artık çıksın. Desin ki ben buyum. Beni affedin, ona da oy veririm. Ama yeter ya, bu kadar da olmaz yani.
Samimi olsunlar, insan olsunlar.
Yeter gençlerimizden artık, gençlerimiz şu an ülkemizde çoluk çocuk, 3 tane çocuğumuz var bizim. Yok yani, nerede büyüyecekler bunlar? Ne olacak? Biz göz böyle elimiz yüreğimizde ne yaşayacağız yani? Resmen bir suç örgütü gasp etmiş durumda ülkeyi.